Fark ettim bilmiyorum. Florida Project'te özel renkli kıyafetler.
Renkli renkli.
Şaşalı şeyler giydim. O zaman giriyorum. Florida Project. Hepinize merhaba arkadaşlar. CineMance kanalına hoş geldiniz. Bugün yanımda yine Bahadır var. Bahadır'la beraber The Florida Project. Doğru söyledim.
Filmini aynen.
Filmini inceleyeceğiz. Sen önerdin. Bağımsız bir yapım galiba.
Bağımsız bir yapım.
Bağımsız bir yapım. Hoş, nahoş, niş bir film.
İzlemesi eğlenceli. Niş bir film.
Çok tatlı, çok hoş bir film. Ben beğendim açıkçası. Güzel, keyifliydi.
Ben de çok eğlendim yine.
Hatta filmin sonunda, direkt filmin sonunda başlayış yaptım ama <clears throat> filmin sonunda bir hafiften bir göz damlası pıt pıt.
Bıraktırması da sana filmi.
Çok hoş bir tat bıraktı bende açıkçası. Ama <clears throat> hani bir şey kattı bana, bir şey katmadı. Kesinlikle böyle 2 saatimi keyifli geçirdiğim bir film oldu.
Tabii tabii yok.
Hoş eğlendim yani.
Çok böyle nasıl denir? Ben şey oldu sadece. Film başladı böyle. Film çok donuk başladı. İşte sabit kameralar.
Evet.
Çocuklar yürüyor. Yani sanki böyle çocuklar eğleniyor da kamerayı rastgele bir yere koymuşlar. Şey değil böyle hareketli kamera yok devamlı olarak.
Hani
Tek sabit kamera. Çocuklar çok iyi oynuyor bu arada.
çocuklar çok başarılı kesinlikle öyle.
Ve çocuk karakter, hani çocuğun iç hayatını, iç kafası mı denir artık neyi? Onu çok iyi yansıtıyor ya.
İç dünyası. Hı.
Muhabbetleri çok güzel. Çocukların yaptığı muhabbetler tam benim çocukluğumun muhabbetleri yani.
Evet. Çocuklara gelmeden önce mesela o baştaki dedin ya kamera sabitliği falan.
Hı hı.
Bunun sebebinin tahminim sadece o şekilde. Bu baştaki durgunluğun bende şöyle bir hissiyat oldu. Şimdi yazları özellikle öğlen vakitleri hayat bir durgun oluyor.
Hı. E yani.
Mahalleler yani özellikle evlerin çevresinde bir durgunluk oluyor.
Genellikle.
Çünkü sıcak oluyor. Herkes evine geçmiş, bayılmış bir şekilde oluyor. Ben o hissiyatı aldım mesela baştaki durgunlukta. Hani sıcak, herkes evinde baygın. Çocuklar ama işte gölgede bir yerde böyle salak salak oyun oynuyor.
Eğleniyorlar falan filan.
Ben de o hissiyatı yarattı. O yüzden filme girmem de çok kolay oldu açıkçası. Şey güzeldi yani film. Hani sanki bir sokağa kamera yerleştirip orayı izlemek gibiydi.
Aynen.
Çok hoşuma gitti.
Zaten belli bir muhitin etrafında geçiyor.
Evet, muhitin etrafında geçiyor. O Florida'da geçiyor herhalde.
Florida'da da geçiyor aynen.
<laughs> Florida'nın içini anlatıyor böyle oralardaki şeyler ve ben çok bildiğimden değil ama çok gerçekçi geldi bana.
Aynen evet bana da çok gerçekçi geldi.
İşte mesela bir yerde duruyorlar böyle ya birileri kavga ediyor hemen kameraya alıyorlar falan. Şey çok garipti. Yangın çıkıyor ya hadi gel yürü yangını izleyelim falan. Herkes birasını kapmış falan.
He.
Yani şey bizde de var tabii.
<laughs>
Bir olay oldu mu herkes tabii gidip koşuşturup bakıyor ama bizde bir telaş hali oluyor. Bunlar biraz da eğlence haline dökmüş bunu.
O ortam zaten o bina var ya hani bizim has bina.
Evet.
O bina zaten böyle bir tık troll ya.
Bir tık trollden ziyade aslında ben çok daha önce izlediğim filmlerde de böyle gördüm. Hani oraya genelde tabiri caizse it kopuk geliyor.
<laughs> Serseri.
Serseri. <laughs> İt kopuktan ziyade hayatı çok belirsiz, düzensiz.
Aha, düzensiz zaten direkt öyle düzensiz.
Hani yarın ne olacağını belli olmayan insanlar genelde kaldığı için hayat tarzları da ona göre oluyor.
O yüzden troller böyle hani hadi yangına gidelim izleyelim falan kafalarındalar.
Ha falan işte orada işte burayı yakacaksın işte buraya hep böyle insanlar geliyor falan. Hani hep ön yargılılar işte insanları yargılıyor. Aslında kendilerine biraz baksa kendilerinde de çok büyük kusurlar var.
Hı hı, aynen aynen.
Yani biraz şeyin cahil kısmı aslında Amerika'nın cahil kısmı ki buna filmin karakterleri dahil.
Hallie miydi? Halley.
İsimleri çok hatırlamıyorum da.
Annemiz yani sarı, mavi saçlı ablamız.
Aha.
Diğer siyahi ablamız da aynı şekilde. Bunların ikisi de biraz daha cahil.
Ama şeyler hayat dolular.
Cahilden ziyade yani cahil kastım şey değil yani bilgisiz değil hani. Çok kendi bilmiş takılıyorlar, egoistler böyle.
Çok rahatlar, bayağı rahatlar yani.
Bu karakterler çok güzel yazılmış.
Hı, çok ucuk oturmuş.
Başarılı yani.
O kızın da bu arada ilk oyunculuğuymuş. Mavi saçlı kızın.
Yemin et.
Hı. İnternetten, Instagram'dan bulmuşlar kızı.
Yemin ederim var ya şey bir yorumda bulunuyorum ben de film izlerken. Hiç oyuncu gibi değil yani suratı. Şey yani oyuncu gibi derken şey yani.
Ya biraz o Instagram'lık var.
Instagram'da vardı.
Hafif Instagram'lık var.
Gerçekten Instagram'da vardı. Onu hissettim yani. Çok doğaldı kız.
Hı, kız güzel, kız güzel oynuyor gayet oturaklı.
Kız güzel yani. O çirkefliği böyle o şıllıklığı çok güzel veriyor. Başarılı kesinlikle.
Tabii tabii.
Siyah ablamız biraz yani takıldı biraz ama diğer ablamız taşıdı.
Ya bu filmden mesela
Özellikle başrolümüz William Dafoe.
Dafoe.
Dafoe. Abimiz mükemmel bir karakter yazılmış kendisine.
Mükemmel bir.
Kendisi de çok yerinde oynamış.
Çok beğendim, çok beğendim aynen öyle.
Zınk diye oynamış böyle. Kendisi zaten böyle tam bir görev adamı bence. Oyuncu olarak.
Ya o rolü o kadar iyi ki ve o kadar güzel oynuyor ki.
Evet. Adam zaten oyunculuk olarak hani bir oyuncuya mı ihtiyaç? Mesela bir rol, <clears throat> bir filmin var, bir film yapacaksın. Şöyle bir rol lazım, rolün hiçbir şekilde sekmemesi lazım böyle. Hani cuk diye birini oynaması lazım, hop alacaksın bu abi.
Aynen. Koy alıyorsun William Dafoe'yi, adam böyle bütün altından kalkıyor.
Bu adam oynuyor, sana şey yapmıyor, sonra da parasını alıp gider yani. Tam öyle iş adamı.
Aynen öyle.
Çok severim kendisini.
İşini yapar. Ben de çok severim.
Karakter olarak da çok şeydi böyle. Hoştu mesela ben onun olduğu sahnelerde kendimi güvende hissettim. Resmen bir mahalle abisiydi benim için.
Aynen evet. Aynen öyle. Tam olarak mahalle abisi.
Bana o hissiyatları yaşattığı için çok mutlu oldum. İzlerken özellikle. Ya ben de mahalleden biri oldum. Hani o daireyi yani işte dairelerden bir tanesinde oturan bir insan oldum. O da benim abim.
Özellikle çocuk istismarcısının olduğu sahne güzeldi mesela.
Semt abisi. Evet.
O sahne çok böyle şeydi. Orada oyalaması etmesi.
Tam işte bizdeki aslında bizim <clears throat> yani bizim mahalle yapan yaşantımızın Amerika hali. İşte bizde olsa mesela yine hayırdır lan sen burada falan diye bizdeki bir reaction farklı olurdu sadece.
Aynen. Gibi o da
Adam da kendisine has bir Amerika'ya has bir şey yaptı.
kendine has bir tepki gösteriyor.
Tepki gösteriyor evet.
Güzel de tepki gösteriyor. Yolluyor bizim arkadaşımızı.
Çok güzeldi oralar. İşte şeyleri falan yine savunuyor ama savunmuyor hani. Sınırı çok güzel tutmuş karakter. Yazılırken yani hani bizim karakterlerimizi koruyor bir yani seviyor, koruyor ama o kadar da korumuyor. Çünkü bir yerde kendi diyor yani sana diyor bu sınırı vermezsem diyor sen diyor benim işime başıma iş açacaksın diyor.
Hı hı, aynen.
Onları gerçekten yani şeyleri çok böyle üst düzey bir şey yoktu tamam mı filmde? Hiçbir şey yoktu.
Yani.
Her şey olması gerektiği gibiydi. O benim çok hoşuma gitti.
Olması gerek çok güzel bir film çekilmiş.
Çünkü film o hayatı anlatıyor. Normal bir hayatı anlatıyor. Her şey olması gerektiği gibi.
Heh.
Hiçbir aşırılık yok.
Şimdi onu söyleyecektim. Yani onu söyleyecektim. Ben de şey diyecektim. Hani filmden bir mesaj almaya gerek yok. Film sana mesaj vermiyor.
Kesinlikle. Evet.
İşte yok şey demiyor sana. İşte ay anneyle çocuklar işte ne kadar pisler ama işte mutlular değil. Sana koyuyor kamerayı.
Değil.
Mesaj yok. Tamamıyla pisler, pislikler. Çocuk salak.
Cahiller, egoistler işte şeyler aynı.
İşte annesi salak, anladın mı? Öyle böyle. Bunları görüyorsun işte yok bu böyleydi mesajı aldım falan değil. Tamamıyla gerçek hayatın kameraya çekilmiş hali yani.
Ya, aynen hiçbir şekilde over bir yani karakter yoktu mesela hani over'dan kastım şey.
Aynen.
Hani bu karakterleri yarın git Amerika'ya, Florida'ya git. Sokaktan bir tane çocuk çevir o çocuk. Bir tane anne çevir bu anne.
Aynen öyle.
Bir tane hani muhite gir o muhit.
Katılıyorum. Tabii tabii.
William Dafoe'yu görürsün orada. Ne Dafoe?
Dafoe. William Dafoe.
Dafoe'yu görürsün orada mesela anladın mı?
Öyle bir filmdi. Ben o yüzden çok beğendim. Sana hatırlıyor musun bir ara yani bu film mesela sevenler için ben şeyi önereyim aynı zamanda. Honey Boy. Geçen sana bahsetmiştim.
Hı, ben izlemedim onu.
Bu filmin aynısı.
Aynısı mı?
Direkt aynısı. Sadece nerede geçiyor? Hollywood neredeydi?
Amerika. Amerika nasıl neredeydi?
Las Vegas'ta mıydı?
O kadarını hatırlamıyorum, bilmiyorum.
Los Angeles'taydı. Galiba Los Angeles'ta geçiyordu film sadece. Hani Florida Project değil de Los Angeles Project gibi düşün.
Dur Amerika. Gibi düşün ha, anladım. O tarz bir şey.
Yani güzel, ben onu da çok beğendim mesela. Bunu izleyen arkadaşlar onu da beğeneceğini düşünüyorum.
Tamam, ben izleyeyim onu.
Shia LaBeouf muydu? Doğru mu okudum?
Shia LaBeouf, evet öyle.
Shia LaBeouf abimizin hayatını anlatıyor, çocukluğunu anlatıyor.
Öyle bir şeydi.
Kendisi de aynı zamanda babasını oynuyor. Kendi babasını oynuyor.
Aa ne güzel.
Onu da öneririm. Yani bu filmi aynısı, birebir aynısı öyle söyleyeyim sana. Belki yönetmenleri bile aynıdır, bakmadım.
Hı hı.
Çünkü tat, doku hepsi aynıydı. Çok hoşuma gitti. Bu film de öyleydi.
Yönetmenler değil de.
Aynı değil mi?
Değil, yok. Ben bu adama baktım da sonradan bir iki film izledim. Evet. Şey bu adam yeni kanka bayağı.
Yeni mi? Okey.
Ha, Sean Baker diye bir arkadaş da. Diğer Tangerine diye bir film var, o da çok güzel. Aynı bu tarz.
Yeni mesela başarılı, yani yönetmenlik olarak çok başarılı bir filmdi. Ben beğendim açıkçası.
Bence de böyle katılıyorum.
Senarist kendisine mi ait?
Yüksek ihtimal kendisinindir ya. Çok emin olmamakla birlikte kendisinindir.
Güzel.
Kamerası çok güzeldi bu arada.
Ya ben mesela bu adamı, sen dedin ya şimdi genç falan. Ben bu adamı mesela şu an kıskandım. Neden?
Genç, yeni, çok başarılı.
Yeni yetme ve yani mesela yani bir genç heyecanı olur ya. Şimdi arada ufak bir şey karalıyoruz ya. Biz de ne yapmaya çalışıyoruz ama şunu farklı yapalım abi. Şuradan bir şey yapalım falan diyoruz ya.
Aha.
Adam bunu yapmamış. Mesela bak şu an çok kıskandım adamı. Adam her şey olması gerektiği gibi yapmış.
Yerini biliyor aynen adam.
Hiç böyle aman şuraya süslü bir şey koyayım, cool bir şey koyayım falan. Cool'luğu karakterler kendileri biraz yaratıyor.
Hiç derdi yok.
Yani sen biraz şey yapıyorsun. O cool'luğu da böyle özendiğin bir cool'luk değil aslında. Çok rahatlığı sadece sana bir şey yapıyor.
Yani Amerika'nın şeyi aynen. Rahat yaşamları.
Çok rahatlar, gereksiz rahatlar. Ama işte annenin yaptıkları falan hoş değil bunlar. Yakışmadı.
Değişik bir kadın.
OnlyFans falan takılıyor. Hayırdır yani.
<laughs> OnlyFans'ı biraz.
<laughs> Hiç çocuğun var senin orada falan.
Çocuk karakter çok iyiydi ya.
Çocuk karakter çok iyi yani.
Yani o kızın bir yerdeki sahnesi ben şeyde paylaşmıştım, belki görmüşsündür. Yangını annesi geç çekeyim diyor. Mesela o sahne ben de çok böyle gülüyorum ben o sahneye. Çok manidar kaldı hani.
Yangında kendisi çıkardı yani. Hani şey de biliyorlar hani çocuklar biraz bir tık umursamaz eyvallah ama şey de değiller yani. Yangını çıkarmışlar korkuyorlar.
Evet, biraz, <laughs> sadece korkuyorlar aynen.
<laughs> O kadar değil ama şey çok.
Yine bizim kız çok korkmuyor. Diğer çocuk korkuyor da <laughs> bizim kız umurunda değil.
Sadece diyor ki kimseye söylemeyin diyor.
Ha.
Sonra yangına gitmek istemiyorum diyor. Annesi zorla götürüyor bu sefer.
Ha, aynen bu sefer zorla götürüyor.
Şeyler falan mesela iyiydi. Sondaki ağlama sahnesi çocuğun.
Çok güzeldi ya. Bir de son sahne bir müzik giriyor, bir anda şeye gidiyorlar ya.
Pıt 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 pıt. Mesela o şey bir, ben orayı deyince aklıma geldi şimdi. Birden kamera niye değişiyor orada ya?
O kamera değişmesi bir tık şeyi bozuyor.
Büyüyü bozuyor ya.
Büyü bozuyor gibi evet ama yani.
Bütünlüğü bozuyor. Benim bir tek o bir hoşuma gitmedi. O da zaten filmin sonuydu. Yani çok eleştiri yani şey değil.
Biraz aynen hani filmin sonu başı şey değil hani.
Kuru bir eleştiri yani.
Sonu çok güzeldi, ortası çok güzel değil.
Evet.
Baştan itibaren düz bir çizgide ilerliyor.
Aynen öyle.
Çok düz bir film diyemem ama sadece kendi çizgisini koruyor.
Film burada başlıyor.
Sonlarda biraz yükseliyor ve bitiyor. Bu kadar.
Çok ne bileyim, kamerası çok iyi adamın bu arada ya.
Güzeldi. Ben de beğendim.
Kamerası gerçekten çok iyi. Yani ben neredeyse her sahnesinde vay be dedim yani, bu adam çok güzel bir sinematografi kullanmış dedim.
Evet, filmin renkleri çok güzeldi. Bu arada Florida gerçekten öyle bir memleket mi?
Hiçbir fikrim yok.
Yani özel olarak o otelin o kadar mor olması, diğer yerlerin bu kadar renkli olması. Ben hangi filmde? Bir film daha izlediğimde yine böyle Florida geçiyordu. Bir renklilik vardı ama bu kadar renkliliğini ben de ilk defa gördüm.
Ben sadece şey hatırlıyorum, emin değilim. O onların oturduğu semt, muhit Disneyland'e yakın mı? Öyle bir şey galiba.
Evet, Disneyland'de
O yüzden belki hani evler biraz daha renkli olabilir.
olabilir, evet. Yani biraz şey vardı. Yönetmen bunu çok güzel böyle. Herkes böyle bir süslü püslü, özellikle mor böyle mayhoş renkler mi denir ona? O renkler çok yoğundu.
Bu renkler.
Bu renkler. Bu sarı değil de mordu işte biraz daha.
Ya sarı değil aynen. Çok daha çok mor. Aynen mor.
Mor daha çok böyle plandaydı.
Mor, mavi renkler.
Onlar güzeldi. Ve şeydi mesela bu renkler içinde kaybolmadık, boğulmadık da. Bu muazzam bir yetenek bence.
Tabii çok.
Çok helal olsun.
Böyle bir tat bırakıyor. Piti piti tat bırakıyor.
Renk yani filmi boğmadı beni. Sürükledi mi sürükledi böyle ama şey sürükleyici. Hikaye değil karakter sürükledi. Karakterler yani o çocuklar beni çok güzel sürükledi. Ve güzeldi yani. Hoşuma gitti.
Yani ilk açtığımda böyle şey oldum. Hani dedim bir sanat filmi mi geliyor acaba hani falan gibi olmuştum.
Evet.
Sonra baktım yo, çok da güzel ilerliyor.
Çok da güzel bir film. Ve şey de değil mesela.
Çok
Hani ben mesela bu çocuk beni niye sürükledi ben anlamadım. Ne yaptı desem bana film boyunca bir şey yapmadı. Hani evi yaktığını söylerim sen sadece aklımda kalan.
Hı hı. Çok doğal oynuyor ama ya.
Onun dışında mesela bir şey de yapmadı her filmde.
Aynen doğru.
Kendi aralarındaki ilişkilere desen çok güzeldi.
Muhabbetleri tam bir çocuk muhabbetiydi ve hı hı.
Mesela dondurma yalama. Ben bunu küçükken yaşadık biz de. Şimdi biz de sokakta büyüdük. Biz de fakirlik yaşadık. 3 kuruş parayla bir dondurma alıyorduk.
Yani
Bir kere böyle bir dondurma alıyorduk.
3 kişi dönerdi aynen.
3 kişi dönerdik yani. Onlar böyle, dedim Amerika'dan varmış. <laughs>
Onlar böyle serserilik yapıyorlar ya, bir de oturuyorlar dondurmacının yanında. Abi para versene falan böyle şey yapıyorlar.
Vallahi biz de yaptık ya küçükken.
Ya işte aynı yani.
İddiacıda biz duruyorduk.
Yani <laughs> biz de aynı, biz de öyle.
<laughs> Abi şunu iddiayı oynasana falan diyorduk.
Annesiyle gidip işte adama şey yapması. İşte lütfen bize para verin, işte şu parfüm satın alın falan filan demesi böyle kızın.
Evet.
Kız bu arada bence küçük çocuk bayağı iyi oynuyordu. Hatta gördüğüm en iyi çocuk oyunculardan biri olabilir ya.
Küçük çocuk yarısı yardı ya bence. Evet. Ben o ağlama sahnesiyle ben de bitti. Bu çocuk oyuncu mesela inşallah hani bazı çocuklar oluyor ya büyüyünce yeteneklerini kaybediyorlar.
Hı hı.
İnşallah bu onlardan olmaz. Ben onu büyüyünce de izlemek isterim. Bu yeteneği, bu enerjiyi en azından enerjiyi çok güzel hissettiriyor.
Çok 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 aynen çok enerjik bir kızdı.
Güzel veriyor. Hoşuma gitti yani onlar. <clears throat> Yani benim diyeceklerim genel olarak filmle ilgili bu kadar. Hani
Aynen çok bir şey denmiyor bu filmle ilgili ama çok önereceğim bir film. Sağa sola
ben mesela şiddetle önermem. Çünkü hani film bir şey katmadığı için genel olarak hani bir hani izlersin biter, üzerine konuşur muyuz? Abi biz konuşuyoruz şu an ama başkasıyla gidip anlatacağım bir muhabbet yok çünkü filmde.
mesaj gitmiyor çünkü.
Başkasına evet öyle bir amacı yok zaten de hani gidip başkasına bahsedeceğim kanka bak işte şöyle bir film var işte bak şunlar şöyle tarzı bir içeriği olmadığı için gidip de şiddetle önermem ama hani bana tatlı bir film öner diyorsanız buyurun izleyin, bence çok güzel.
Ya atmosfer filmi aynen.
Çok tatlı.
Zaten şey yani film illa mesaj almak için değildir ya.
Tabii bazen de zevkini izlersin falan. Hani zevk almak için izlersin ya biraz öyle.
Ha? Aynen, zevk almak için çok eğleneceğiniz, sıkılmayacağınız, hatta Böyle kendinizden de bir şeyler görebileceğiniz çocukluğunuzdan.
Evet. Ben bu arada çok çok eğlendim misin ya?
Duygulanacağınız.
Çok eğlenmedim mi?
Ben hiç sıkılmadım, öyle söyleyeyim.
Ya sıkılmadım ben de ama yani.
Hiç sıkılmadım. Çok çok eğlendiğim yerler oldu illaki. Ben özellikle William Dafoe'nin karakterini her gördüğümde senin dediğin gibi bir içim ısındı yani, dedim sen buradasın.
Evet. Buradasın. O baba burada, baba burada.
Seni buraya aldım.
Bizim tam semt abisiydi ya, vallahi helal olsun.
Çok
Çok sevdim kendisini ya.
yani bütün işlerin üzerinden kalkıyor.
Keşke öyle bir abim olsa.
O işi yapıyor, o işi yapıyor.
Ona bir bu arada <clears throat> parantez açayım. Arada bir böyle bir çocuğuyla, çocuğu değil mi o? Ben çocuğu anladım.
Hangisi?
Buzdolabı taşıdı, bir kardeşimiz de buzdolabı taşıyor.
Niye çocuğu değil ya herhalde. Çocuğu gibi gelmedi bana. Bir normal bir işçi gibi geldi.
İşçi olsa öyle trip atar mı? Ben şöyle anladım çünkü doğum gününü kutladığını söyledim dedi. Bu dedi ki niye söylüyorsun, ben sana söyle dedim mi falan.
Hı.
Bana tam şey geldi, hani ayrılmışlar, annesine doğum günü kutladığını iletiyor çocuk babasının yerine. Anne babası da yani William Dafoe de şey sinirli, annesine sinirli. Söyleme ona işte falan diyor.
Ha, hiç bak o şeyi hatırlamadım ha şu an.
Çocuk da bu sefer şey diyor. Ben de artık yapamayacağım diyor. Sen beni diyor geliyorsun cumartesi günü çağırıyorsun falan diyor. Hani çocuğu diye anladım ve hani şey bir tamamen.
Tamam o zaman çocuğudur ya, doğru söylüyorsun. Çocuğudur yani.
Bu neden bu mesela filmden çıkar şu sahneyi.
Hı, yani aynen diyor.
Hiçbir şey yoktu yani, hiçbir etkisi yoktu ama şey karakter derinliği vermek içindi. Buna gerek var mıydı mesela?
Karakteri oturtuyor.
Ben yine hani ben de William Dafoe değişmedi hani o sahneden sonra çünkü.
Ya bir tık aile hani çocuk adam çok böyle şey gibi gözüküyor ya film başından beri.
Düz gözükmesin diye mi acaba?
Tek gözüküyor lan, ne yapıyor bu adam? Ailesi yok mumunun cevabını mı vermek istedi acaba?
Olabilir, olabilir. Evet. Biraz daha 3 boyutu haline getirmek için belki.
Hani aynen biraz daha kanatlandırmış gibi oldu karakteri.
Evet, belki ondan dolayı da güzeldi yine hani böyle bir detay. Yani orada şey düşünmeye gitmesi benim hoşuma gitti işte. Hani bu adam şu an kim falan. Çünkü şey oluyorsun. Şimdi şöyle düşün. Ben senin komşunum, tamam mı?
Hı hı.
Hani komşuyuz biz. Sen böyle karşı tarafta oturuyorsun. Ben yeni taşınmışım. Hani izleyici olarak yeni taşınmışım. Sen orada mesela biriyle kavga ettin, tamam mı? Biriyle kavga etmekten ziyade biriyle konuştun, böyle hafif tartışma. Şimdi ben sana gelip şey sormaya çekinirim. Kanka bu kimdi? Hayat hikayesi ne bunun? Hani seninle alakası ne diye sormaya çekinirim ya.
Ha.
Aynı o şekilde.
Yani aynen.
Biz şimdi orada bir komşu olduğumuz için William Dafoe orada biriyle kavga ediyor. Gidip soramıyorsun.
<laughs> Gidip aynen.
<laughs> Abi bu kim? <laughs> Diye soramıyorsun. Çünkü gerçek hayatta bunları açıklama yoktur. Hani herkes bilir ya da bilmez.
Tabii tabii.
Hani böyle şeyler.
Katılıyorum.
Biraz o detaydı bence. Şimdi biraz daha ayıktım. Böyleydi. Başka eklemek istediğin bir şey var mı?
Başka kaçırdığımız karakter var mı?
Filmle ilgili.
Ona bakalım. Ya çok bir karakter yok. Zenci ablamız, siyahi ablamız.
Siyah ablamız var. Yani o da şey düz bir bence oyunculuğunu da çok beğenmedim yani.
Çok düz bir olay yani, çok bir olay yoktu aynen.
Şey sahnesi bayağı dramatikti. Yumruk kavga ettiler orada, yumruk yumruğa.
Hı hı, aynen orası güzeldi.
Orası biraz dramatik, güzeldi böyle. Ağırdı yani, hoşuma gitti. Güzel öyle. Benim diyeceklerim bu kadar.
Aynen öyle, puanlayalım aynen.
Puanlayalım.
Ben 8 veririm ya bu filme.
Benim de 10 üzerinden 8 yani. Çok da şey değil.
8-10.
<clears throat> 5 üzerinden de 3 derim.
Ben 4 diyeyim.
Güzel.
Ben çok nedense biraz içselleştirdim bu filmi.
Temiz. Okey, doğrudur. Böyle idi yorumlarımız genel olarak. Siz izlediyseniz filmi sizin yorumlarınız neler? Yorum yazmayı unutmayın.
Tavsiye ederiz.
Aynı zamanda başka incelememizi istediğiniz filmleri de yorum bölümüne yazabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.